Hüsamettin tekrar Rıza'ya. Son müdahale Beşiktaşlı oyuncudan. Taç atışını konuk takım kullanacak.
Oo, ağaca mı çıktı öyle o?
Oyun devam ediyor Metin. Hüsamettin yine ceza sahası içerisine Kovacevic yükseldi. Elle müdahale ve penaltı. Sadık Seda hemen penaltı noktasını gösteriyor. Ve Kovacevic, Şekerbegovic, Kovacevic topun başında kaldı. Üstüne doğru geliyor. Şutunu atıyor ve top ağlarda gol. Kovacevic. Dakika altı, Beşiktaş bir, Bursaspor sıfır. Santrayla oyuna başladı. Samet'in kontrolünde, ceza sahasının hemen yanında. Ulvi kalecisi Zafer'e bırakıyor. Beyhan atak yaptı. Topu rakibinden kurtardı. Sağ tarafta boşluk var. Oraya noktaya Seydiç. Sağ taraftan ceza sahasına girecek. Orada Sedat top istiyor. Orta. Dokunamadı. İkinci hamle Kadir ve topu yan ağlarda. Rıza ve Rıza'yı Ahmet Suphi'nin yaptığı hareket faul. Hüsamettin bu serbest vuruşu kullanacak. Ceza sahasına Kovacevic hareketlendi. İkisi de vuramadı. Şekerbegovic ortaya doğru çevirdi. Offside pozisyonu vardı ama hakem penaltı noktasını gösterdi. Metin'in ceza sahası içerisinde itilmesinden ötürü. Penaltıdan Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiren Kovacevic şimdi Türkiye birinci Futbol Ligi'nde on altıncı golünün hazırlığı içerisinde, eğer topu ağlara gönderebilirse Kovacevic ve top ağlarda durum iki sıfır. Kadir, Necdet, Rıza, Ziya'nın olduğu noktaya doğru birebir de geçebilirse tehlike. Ziya'da top. Arka tarafta Rıza, orta hazırlığı içerisinde arka direğe doğru yüklendiler. Kafa ve gol Şekerbegovic'ten. Topu ağlara yolluyor. İkinci yarının onuncu maçın elli beşinci dakikasında. Ve karşılaşmanın sonu Beşiktaş üç, Bursaspor sıfır.